Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Craft oynayacağız. Ben e, evimi yaptım ya video başlamadan önce şu çiti niye koyduk? Lan niye çiti koyuyoruz? Allah'ım yarabbim. Oha! Adam bizi yere attı. Birazdan arkadaşlar evine teyzem gelecek. Şurada kapı olsun. Diririri, gemilerde tarih var, tarih var, tarih var. Şöyle çit yapalım. Kokusu pokusuz. Şöyle. Ev çok güzel olacak. Hatta saray yapacağım ya ben. Arkadaşlar böyle nasıl oldu? Yorum yazar mısın? Yazar mısınız? Bence çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, ev dedim, buna dedim. Böyle cam yapacaksın. Oraya indik. İnşallah güzel bir şeyler yapabiliriz. Lan. Biz buraya e, toplu blok yapacağız. Ne yapıyoruz çünkü? Fakiriz. Ama toprak blok da çok güzel değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel. Elmas blok daha güzel. Tabii. Selamun aleyküm abicim. Yolculuk nereye? Çocuk çocuklar. Na, lan. Lan neredesin? Alo. Anam. Oyun durdu. Yani oyun kastı. Adam gitti ya. Çok korkmaya başladım. Ya böyle şey mi olur arkadaşım ya? Allah'ım bu oyun da bazen beni korkutuyor arkadaşlar. Bu adam ışınlanıyor ya. Işın, adam ışınlanıyor bildiğin. Ya ben oyunun seslerini kısacağım arkadaşlar. Garip garip sesler geliyor.
Arkadaşlar ee, yarın video çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben her gün video yani çalışıyorum da her gün de video olmaz değil mi arkadaşlar? Bence olmaz. Düşünseniz arkadaşlar bir tabi herkes e, her gün video e, olsun diyorlar. Bence o arada bir video çekiyorum arkadaşlar yani. Şükrü hiç çekmiyor. Niye çekmiyorsa anlamıyorum. Çünkü arkadaşlar onların interneti yok. Şükrü çok Şükrü de tabletinden video çekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın evinde böyle göstereyim. Böyle ev mi olur ya? Diyenlere işte böyle ev olur arkadaş. Ne oluyor? Bence evimiz on numara beş yıldız oldu. beş yıldız beş. Hatta on yüz puan verin lan. beş puan çok değil arkadaşlar. Az. beş puan az. Buraya meşale koyacağım. Ama gerçek Minecraft bundan daha güzeldi. Gerçek Minecraft da e, paralı arkadaşlar. Ücretli yani. Meşale koyacağım. Her yere meşale koyacağım. Arkadaşlar valla bu kumdan da düşünsenize böcek çıkıyormuş gerçek. Arkadaşlar tabi böcek çıkmaz. Her yeri meşaleyle koyuyorum. A- arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Mesela gerçek Minecraft'ta o kadar meşale koyuyorsanız neyse belki yalandır. Arkadaşlar bir de bu oyunda zombi e, atıyorum zombi, creeper, ne bileyim iskelet, başka ım, yaratıklar yok yani arkadaşlar. Şimal de bu oyunu çok seviyor. Genelde o oynuyor. Yükle yükle diyor. Arada yüklüyoruz. Ben alıyorum. Şimdi ne yapsak? Bayrak dikelim mi? Bu da Türk bayrağı olsun. Dırt dırt dırt. Bayrağı. Oha daha bayrağı bakın. Bayrağı arkadaşlar bak. Bayrak öyle durmasın.
Ne oldu? Arkadaşlar bir de şöyle bir duy- e, durum var. Ne oluyor ya? Mesela gerçek Minecraft'ta siz bunu e, üç saatte kırarsınız ya. Evet. Çok güzel oldu evimiz. Evimize gizli geçit mi yapsak? Yapalım. Kralım kralım. Kralım ne lan? Orada da bir adam var. Ben niye içine giremiyorum? Kalmam lazım. Heh. Arkadaşlar ee, yüzümü kapatıyorum. Yeşil blokla kapatalım. Yeşil blok nerede lan? Evet, bulduk. Arkadaşlar ee, bu da <laughs> bizim gizli geçit var. Şurada adam var. Okusu bakısı, sürpriz kutusu. Arkadaşlar burayı elmas blok ne yapacağım? Merak etmeyin, meşale koyacağım. Arkadaşlar e, bunun şerefine e, yirmi like atın arkadaşlar. Çünkü hep aynı e, oyunları çekiyorum ben. Hep kafa topu, Brawl Stars. Lan ne oldu? Anam. Evet. Işınlandım ya. Bu oyunda da ışınlanma var. Bakın arkadaşlar ne yapacağım. Havuz yap. Keşke su olsa. Arkadaşlar bu arada bu benim gerçek halim, yüzüm gözükmüyor. Ne yapsanız gözükmüyor. Koyalım. Arkadaşlar biz buradayız. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var bu oyunda. Mesela arkadaşlar e, e, ta şu güneşin olduğu yere giderseniz e, uyarı geliyor yani arkadaşlar. Hey sen çok uzağa gidiyorsun. Biraz evin e, yanına gel diyor. Burası da bahçe olsun. Lan çiçek olsa. Lan ne oluyor ya bu oyunda valla garip bir şey. Neyse biz koyalım. Ev çok güzel olacak. Ev değil de havuz yapıyorsunuz.
Evet. Burası da havuzumuz. Hatta kum yapalım mı arkadaşlar? Burası e, çocuklar için e, çok yani kum havuz olsun. Kum havuzu. Çocuklara için yapıyoruz. Yok bana ne arkadaş? Ben kumu ne yapayım? Değil mi arkadaşlar yani? Arkadaşlar bu arada e, haberlerde diyorlar ki e, okullar açılacakmış arkadaşlar. E, yalnız e, on dokuz gün gidebilecekmişiz. Arkadaşlar. Okulu sevmeyen ayıp ediyordur arkadaşlar yani. İnsan iş var arkadaşlar istemez. Mesela öğretmen. Neyse. Babam. Aa babam dama mı çıktı? Yok. Arkadaşlar bu arada arada arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Çok uzun olmayacak, merak etmeyin. Çünkü birazdan ben dama çıkacağım. O yüzden de videoyu bitireceğim. Videoda damdayken yükleniyor. Neyse yarısı böyle kalsın. Çocuklar buraya gelir. Buraya sıçayım derler. Arkadaşlar biraz kum olsa da bizi çok uğraştırmaz. Şurayı biraz şey yapalım, koyalım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Video gene uzun o, o uzun oldu. Dün video on dakika oldu. Kısa yaptım. Video bir saattir arkadaşlar. Hayda. Neyse arkadaşlar burası da şey olsun. Bakın. Arkadaşlar şimdi bu bayrak e, gelecek bakın. İzleyin bak bayrak buraya geldi. Yok artık. Hey. Hey Silo. Silo ne haber? La Silo. La Süleyman. Selam. Selam abi. Nasılsın, ne mi yapıyorsun? Çocuk çocuklasın. Çocuk çocuk. Lan çocuk. Aa kafam karıştı. İyi abi iyi. Sen nasılsın? Lan ben de iyiyim de. Ev yapıyoruz. Lan ben, ben bu videoya kaç like gelsin?
Arkadaşlar bu videoya toplam yirmi like atın. Ve herkes bu kanala alsın. E, abone olsun. Evet. Seni sevdim abi. Seni sevdim Süleyman. Ben de seni sevdim abi. Ee, bir gün beni çağırırsın. Çay kahve içeriz. Olur. Hadi. Hadi bay bay. Ben çit koyayım. Arkadaşlar adamın ismi Süleyman da gerçekten Süleyman değil. Başka isim. Süleyman da kız. <laughs> Arkadaşlar Süleyman gerçekten erkek adı. Ama demek ki kız adı da olurmuş. Arkadaşlar vallahi adam çok komik. Adamın adı Süleyman ama işte ne bilelim komik. Sülo. Arkadaşlar bu arada e, kimse yok, ben konuşturdum. Çünkü ben çekiyorum bu videoyu, ben çekeceğim. Arkadaşlar vallahi Süleyman bak nasıl ne yapıyorum bak. Adam izlemiyor bile. İzliyorum abi, ben senin evine bakıyorum. Ne yapıyorsun oğlum, cama mı bakıyorsun? Lan orada bir şey yok ki. Cam bile koymamışım ben orada. Ne ne var? Neyse arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. E, daha fazla bu oyun videosu isterseniz arkadaşlar yirmi like unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Lan Süleyman sen de bay bay desene. Oha video çekiyoruz lan. Kıralım şurayı. Evet arkadaşlar bu videoya toplam e, sizden yirmi like veriyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.